Mevsimlerin aldanma ateşin ayazına. Haki renk yapraklar zamansız düşermiş toprağa. El ayak çekildi sonsuz sevdalardan. Hercai gönüller sığındı ihanetin koynuna. Yalnız kaldı parklarda banklar, salıncaklar. Rüzgarlar da sökünetti uz düşmüş yarlardan. Ve dostlar ayrıldı çoktan sevda yüklü diyarlardan. Mevsim sonbaharsa aldanma, daha var bahara. Hazan ki bağrında bin bir yeşillikler saklar. Ümit kesmek yok bu kimsesiz tenhalarda. Vuslat bulur yolunu sular çekilse de koylarda. Vuslat bulur yolunu sular çekilse de koylarda.